Bir son dakika gelişmesi var. Önemli, İmralı heyeti yola çıkmaya hazırlanıyor. Hava koşulları düzeldiğinde e, heyet İmralı'ya gidecek.
Bugün Sırrı Süreyya Önder bir grup gazeteciyle bir araya gelmiş ve bu hava koşullarında İmralı'ya gidemeyeceklerini zaten söylemiş. Ama bu iznin iki gün önce çıktığı isimler netleşti ama hem Adalet Bakanlığı hem de DEM tarafı bunu çok böyle açık etmek istemediler. Bu isimler belliydi. Adalet Bakanı'nın izni belliydi. Fakat hava koşullarından dolayı gidemiyorlardı.
Evet.
Hatta bazıları da şu ifadeyi kullandı. Gündemi değiştireceklerdi. Değiştirmek için gönderiyorlar falan diye. Asgari ücret erken açıklandı ya. Dediler ki bak bir gün sonra böyle olacak. Hayır, öyle bir şey yoktu. Bilinçli bir geciktirme değildi. Anlaşmalı bir gecikmeydi. Çünkü bütçe görüşmeleri vardı.
Bir son dakika gelişmesi var. Önemli, İmralı heyeti yola çıkmaya hazırlanıyor. Hava koşulları düzeldiğinde e, heyet İmralı'ya gidecek. Adalet Bakanlığı'ndan <clears throat> olumlu bir yanıt geldi DEM Parti'nin başvurusuna. DEM Parti'den Sırrı Süreyya Önder ve Perdin Pervin Buldan'ın <clears throat> Abdullah Öcalan'la görüşmesi bekleniyor. Uzun süredir bu başvuru Adalet Bakanlığı'nda bekletiliyordu. İzin çıktığı yönünde bir bilgi geldi. E, tabii şu an hani İstanbul'da, Marmara'da hava koşulları çok olumsuz seyrediyor. E, e, İmralı e, gemisi, teknesi diyelim, e, hava koşulları düzeldiğinde mutlaka kalkacaktır diye.
Bu yeni mi düştü?
Peki, şu an ilk belirlenen tarih yirmi dokuz Aralık diye bilgi verdi.
Değil. Çağlar. Ya bu resmi olarak mı açıklandı? Bu bayağı konuşuluyordu çünkü.
Resmi, resmi, evet resmi açıklama.
Ha.
yirmi dokuz.
Yani zaten şöyle, bugün Sırrı Süreyya Önder bir grup gazeteciyle bir araya gelmiş ve bu hava koşullarında İmralı'ya gidemeyeceklerini zaten söylemiş. Yani off the record söylemiş.
Evet.
Tam isimler belirlenmeden, yani mevcut şu andaki İstanbul'daki hava koşulları İmralı'ya gitmesine engel. Ama bu iznin e, iki gün önce çıktı, isimler netleşti ama hem Adalet Bakanlığı hem de DEM tarafı bunu çok böyle açık etmek istemediler. Bu isimler belliydi. Adalet Bakanı'nın izni belliydi. Fakat hava koşullarından dolayı gidemiyorlardı.
Evet.
Hatta bazıları da şu ifadeyi kullandı. Gündemi değiştireceklerdi. Değiştirmek için gönderiyorlar falan diye. Asgari ücret erken açıklandı ya. Yani Perşembe, Cuma açıklanacak. Bir gün önce açıklandı diye. Dediler ki bak bir gün sonra böyle olacak. Hayır, öyle bir şey yoktu.
Evet.
Netice itibariyle belliydi yani.
Şimdi bir tur konuşalım bu İmralı meselesini, sonra yine asgari ücrette kalkacağız.
Peki.
Hasan Sınar Hocam,
Buyur Şaban Bey. Ama şöyle şey de var.
Öyle. Yani öyledir ya da değildir. Onu, onu ta, kesin bilme imkanımız yok.
şimdi İmralı teknesi yarın ya da pazar günü kalkacak diye bilgi geldi.
Ama bu iş hep şöyle olur. Geçmişe bakarsanız.
Hava durumuna bakıyor, bakacaklar.
Gaffar'a katkı olsun diye bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Yani bilinçli bir geciktirme değildi. Anlaşmalı bir gecikmeydi. Çünkü bütçe görüşmeleri vardı. Yani e, Sırrı Süreyya Önder e, biliyorsunuz aynı zamanda meclis grup e, meclis başkan vekili. Yani benim aldığım bilgiye göre bu işin, bu görüşme izninin e, bütçe görüşmesinden sonra verilmesi yönünde e, tarafların e, mutabakata vardığı yönünde. Yani DEM'le Adalet Bakanlığı tarafının
Hmm, evet.
Ha, tamam yani Hadi Bey'in Hadi Bey'in verdiği
mutabakata vardığı yönünde bir bilgi geldi.
Arkadaşlar,
bilgi de benim şeye uyuyor.
Evet.
ar- arkadaşlar şeyden bağımsız değerlendirmeyin.
Benim ben ben de ondan öğreniyorum.
Yani Suriye'deki gelişmelerden bağımsız değerlendirmeyin.
Tabii o da var. O da var.
Öcalan'la DEM heyetinin görüşmesini. Bu nereden geldik buraya biz? Sayın Bahçeli'nin değil mi yirmi Ekim yirmi iki Ekim'de mi yapmıştı?
Evet.
Yani Öcalan hani gelsin mecliste DEM Parti grubunda konuşsun, terör örgütünü lağvetsin demişti.
bir Ekim'de adımını attı.
Şimdi maksat ne? Maksat Öcalan'ın terör örgütünü ya ben lağvettim, silahları bırakıyor P K K demesi. Yani Sayın Bahçeli'nin hani bunu kamuoyuna sunuşu böyleydi.
Beklenti de bu. Evet.
Beklenti de bu. Şimdi peki bu süreçte ne oldu?
Beklentiden öte
Yani yirmi iki Ekim'den bugün yirmi yedi Aralık'a kadar, yani iki ay, bir hafta, dokuz hafta geçti.
Bu süreçte Esad rejimi düştü.
Esad rejimi düştü. Ee, Suriye'de ne oldu? Suriye'de Esad rejimi düştükten sonra
Suriye'de P K K P Y D arkasındaki Amerikan desteğini kaybediyor mu diye konuşmaya başladık.
o tartışılıyor bir, ama daha da önemlisi e, geçtiğimiz e, geçtiğimiz günlerde bu şey e, Ahmet El-Şara, yani Suriye'nin fiili lideri, H T Ş lideri, Suriye'deki o silahlı gruplarla toplantı yaptı değil mi Şam'da?
Evet. Evet. Evet.
Evet. Ve o silahlı gruplara e, silahlarınızı bırakın ve orduya katılın. Suriye Milli Ordusu, Suriye Ordusu'na, yeni Suriye Ordusu'na katılın diye bir uzlaşmaya vardı.
Savunma Bakanlığı'na. Evet.
Oraya kim katılmadı?
Bağlanın dedi.
Y P G katılmadı o toplantıya. Y P G
ama açıklama yaptılar.
ne, ne diye yaptı?
Yani bu e, neydi? Mazlum Abdi miydi? Abdi Mazlum muydu?
Mazlum Abdi. He.
Mazlum Kobani.
Yani şimdi o açıklama yaptı. Biz görüşmeye hazırız, silah bırakmaya da hazırız. Orada bir takım şartlarını ileri sürdü. O görüşme gerçekleşmedi.
Şimdi bunu evet.